Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün RM'le dop dolu geçti. Öncelikle sabah saatlerinde Bangtan TV'den RM'in Indigo albümünden No 2 şarkısının görsel videosu geldi. Sonra ise şu gizlice yapılan, sadece 200 ARMY'nin katıldığı Seul'deki bir mekanda RM'in mini konseri yapıldı. Tabii ki resim, video çekmek yasak olduğundan o anlara ait hiçbir şey yok elimizde. Sadece program bittikten sonra mekandan ayrılan RM'in şu selamlaması var. Bir de mekanda bulunan şanslı armilerimizin yüreğimizi hoplatıp içimizi çatlatacak konser sonrası anlattıkları. RM konserde Indigo'dan parçalar yanı sıra en son yaptığı Bam Tiger'la düetini de sergilemiş. Şarkıya başlamadan önce de ceketini çıkartıp beyaz tişörtüyle aynı V Kore'deki gibi performansını göstermiş. Bu etkinliğe katıldıkları yetmezmiş gibi bir de katılanlara özel hediyeler dağıtılmış. Kalem ve mürekkep, çiçekli kitap ayracı ve RM'in el yazısı bir mektup. RM mühürlü mektupta bunca yolu geldiğin için teşekkür ederim, hadi eğlenelim notu yazıyor. Resmen bu 200 kişi dışındaki milyonlarca ARMY çatlamadı, bir de ölsünler diye düşünmüşler. Ama bu durumu bilmiş olacak ki performans sonrası hemen RM canlı yayın açtı ve içimizi rahatlatacak o bilgiyi verdi. Şirket bu özel anları sadece 200 kişiyle sınırlı tutmamış ve bu güzel anın kaybolmaması için özel kameramanlar göndermiş. Artık şirketimiz ne zaman uygun görürse o görüntüleri bizimle de paylaşacak. Neyse, yayında verdiği diğer müjde ise albümün yayınlanmasıyla yeni projesinin hazırlıklarına da başlamış olduğuydu. Indigo'dan daha farklı, eğlence amaçlı bir şeyler yapıyormuş. Ama bu çalışma askerden önce mi yoksa askerden sonra mı çıkacak henüz net değilmiş. Yayını Suga ile yaptığı program başlayana kadar sürdüren RM, Armilerin seninle gurur duyuyorum mesajlarına asıl ben sizinle gurur duyuyorum diyerek ayrıldı. Devamında ise Bangtan TV'den Suga ile yaptığı program başladı. Birbirlerini 13 yıldır tanıyan ikilimiz içkiler eşliğinde tatlı bir sohbet gerçekleştirdiler. Özellikle 2025 yılı hakkındaki düşünceleri çok güzeldi. Onların da bizler gibi o zamanın bir an evvel gelmesini istediğini gösterdi. RM'le dop dolu geçen gün yine RM'in Instagram'a attığı boyfriend ve şirket CEO'su pozlarıyla bitti. Gelelim günün diğer bir kahramanı YouTuber olarak çıkış yapan Suga'mıza. Big Hit Twitter'dan Suga ve RM'in fotoğraflarını Suga YouTuber olarak çıkış yaptı notuyla paylaştı. Bakalım YouTuber Suga'mızın ikinci konuğu kim olacak?
사랑하는 민윤기 유튜버 데뷔 축하합니다.
Şaka maka bu arada Suga'yla meslektaş olduk. Hadi hayırlısı. Sizlerin de konulara dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın.
Bye.
Hoşçakalın jelibonlar.